Birkaç defa gündeme geldi fakat herhangi bir adım atılmadığını görüyoruz. CMC maden atıklarının olduğu bölgeler. Değerli arkadaşlar, CMC bu ülkeden 75 yılında gittikten sonra yanlış hatırlamıyorsam Lefke bölgesi tabii ki büyüdü, genişledi ve o CMC atık alanları maalesef yaşam alanlarının içerisinde kaldı ve oluşturduğu tehdit de artarak maalesef devam ediyor.
CMC de yine kanayan yaralarımızdan bir tanesi.
Yaklaşık yarım asırdır ot bitmeyen, üzerinden kuş uçmayan bir zehir yığından bahsediyoruz. Bu sadece Lefke bölgesinin sorunuymuş gibi olaya yaklaşmamız zor değildir. Burada yetişen ürünlerden bütün ülke faydalanıyor, bütün ülke tüketiyor. O bölgede çıkan balığı bütün bölgeler tüketebiliyor. Bu buradaki zehir yığını sadece o bölgede hapsolmuş bir havuzda değildir. Bu bütün Akdeniz'i kirleten bir kirliliktir.
Senin de söylediğin gibi oradaki zehir sadece bölgeyi değil, oradan çıkan sebze ve meyve ülkenin bütün yerlerine, hatta turistlere, otellere satılıyor. Herkesi zehirliyor. Bizler zehirleniyoruz, çocuklarımız da zehirleniyor, torunlarımız da zehirlenecek. Yazık, günah.
Dolayısıyla bunun maliyetine bakılmaksızın artık oradaki kirlilik yığınını, zehir yığınını bertaraf edecek bir kaynak, bir fon, bir model bulunabilmesi gerekiyor.
Gelin orada şeffaf bir şekilde bir şirket bulalım. Gelsin o şirket orayı bertaraf etsin. Hükümet bu konuyu ciddiyetle ele alıyor. Belki önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu konuyla ilgili ciddi, somut bir gelişme olacak Salahi.
Belki de gerekirse uluslararası bir hukuk mücadelesi sürecine girmek gerekiyor. Çünkü geleceksin sen yabancı bir şirket olarak, emperyalizmin en kötü örneğidir bu. Bir ülkeyi sömüreceksin, oradaki çalışanlarını zor şartlar altında, sağlıksız şartlar altında çalıştıracaksın, hasta edeceksin. Ondan sonra bıraktığın pisliği bir devlet bütçesi temizleyemeyecek. Fakat bu bu şekilde kalması kabul edilemez. Tabii ki hükümetin gündeminde olacağını düşünmüyorum.
Bu konuda hükümetin çalışmaları var.
Bu sadece Lefke bölgesinin CMC atık alanının, oradaki kirliliğin, oradaki zehirin sadece Lefke bölgesinin bir sorunu olduğunu düşünmekten artık vazgeçmemiz gerekiyor.
Orada o CMC atıklarını bertaraf edecek ve içindeki cevheri ortaya çıkartıp yerel yönetimle ve merkezi hükümetle o cevheri paylaşacak şirketler arıyoruz. Bununla ilgili belki dediğim gibi 1-2 hafta içerisinde bu netlenebilir.
Tabii biz bunları söyleyince, şirket arıyoruz falan deyince birileri hemen tebessüm ediyor. Niye? Oo, gene birilerine peşkeş çekilecek. Ya arkadaş, bu iddia yüzünden o CMC atıkları yıllardır orada duruyor. Mesela ben bakanken CMC atıklarını gündeme getirdim. Sevgili Salahi Şahiner çıktı, dedi ki orada 450 milyon dolarlık altın var. <laughs> Ya Salahi, cevher var, her neyse. Onun için bir takım müstehsi edalarla bu çalışmaları lütfen küçümsemeyin ve önümüze set çekmeyin. Bırakın o konuda bir adım atalım. Bir sene geçti. CMC atıkları orada her gün insanları zehirliyor. Dolayısıyla bu konuda umarım yapacağımız çalışmaya sizler de destek verirsiniz, katkı koyarsınız. El birliğiyle bu meseleyi hallederiz.